Music keeps me all night long. You got the feeling. The music keeps me singing.
Merhaba arkadaşlar, Gülsümün El Emeği kanalına hoş geldiniz. Sizinle yeni güzel bir örnekle birlikte olacağız inşallah. Arkadaşlar ben böyle bir ebrule bir ipim vardı. Onu kullandım arkadaşlar. Orta kalınlıkta. Yine 2 numaralı tığım var. Bunları kullandım. Siz her zamanki dediğim gibi ipinizle tığınızı ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu defa örnek göstermeden size güzel bir model tanıtmaya çalışacağım inşallah. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkartırım. Size faydalı olurum arkadaşlar. Şimdi ben birazcık zincir yaptım. Bu zincirin üzerine örneğimi çıkartacağım. Bakalım hep birlikte yapalım arkadaşlar, nasıl olacak. Şimdi zincirin üzerine hemen direkt örneğimizi kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu baştaki şu ilmeğimizle birlikte arkadaşlar hemen onun kenarındaki zincirin üzerine hemen bir tane doluyorum. Hiç tığımın başını dolamadan 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmek çekiyorum ve hepsini şöyle topluyorum arkadaşlar. Buraya sıkıştırıyorum. Şimdi hiç tığımı yine dolamadan arkadaşlar hemen şu topladığım yere bir tane batıyorum. Şu tığımdaki ilmeğimle birlikte 2, hemen buradan alıyorum 3, onun kenarından alıyorum 4, hemen onun yanından alıyorum 5, bir tane daha zincirden, 2 tane zincirden alıyorum. Toplam 2, 4, 6 tane ilmeklerimi hepsini birlikte topluyorum, sıkıştırıyorum arkadaşlar. Yine hemen topladığım yerden 2, 3, 4, 5, 6 hepsini birlikte topluyorum arkadaşlar. Bakın hep böyle yan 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 gidiyor arkadaşlar örneğimiz. Şimdi yine şu zincirimizle, şu ilmeğimizle birlikte 2, 3, 4, 5, 6. Hepsini topluyorum. Sıkıştırıyorum buraya arkadaşlar. Yine hemen dibinden bir tane ilmek alıyorum. Buradan alıyorum. 3, 4, 4, 5, 6. Yine bu tığımdaki ilmeğim burada duruyor arkadaşlar. Onunla birlikte 1, bir daha alıyorum 2, bir tane topladığım yerden alıyorum 3, hemen onun kenarından alıyorum 4, bir tane zincirden 5, bir tane daha alıyorum 6. 2 tane zincirden alıyorum arkadaşlar. Hepsini topluyorum, bağlıyorum. Örmesi çok basit arkadaşlar. Örnek de basit ama çok güzel, çok zevkli. 3, 4, 5. zincirden, 6.'yı da zincirden alıyorum arkadaşlar. Hepsini topluyorum, sıkıştırıyorum. Bakın yine buradan 2, 3, 4, 5, 6 sıkıştırıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 2, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Topluyorum, sıkıştırıyorum, bitiyor. Şimdi Buraya bir tane bağlıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum, çıkıyorum böyle. Şimdi arkadaşlar doluyorum. Buraya bir tane, yine buraya tekrar batıyorum. Yine tığımın başını doluyorum. Hemen bu topladığım yere arkadaşlar, hem toplamıştık ya, şuralara batıyorum arkadaşlar. Tam ortaya. Bakın. Tığımı doluyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Birlikte alıyorum hepsini. Yine doluyorum. Karşı topladığım yere ortaya batıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Hepsini bir alıyorum. Yine şuraya arkadaşlar, şu göbeğe batıyorum. Doluyorum. Hiç zincir çekmeden ilmeklerimi tığımı doluyorum. Aynı yere iki defa batıyorum. Biraz ağır yapıyorum ki nereye battığımı görebilirsiniz arkadaşlar. İki defa aynı yere tığımı başını dolayarak batıyorum arkadaşlar. Bu tersinden olan işlemimiz arkadaşlar. Şimdi döndüm.
1 2 zincir çektim arkadaşlar. 3 zincir çektim. Tığımın başını doluyorum arkadaşlar. Yine buradan böyle 1 2 buraya, pardon arkadaşlar, tığımı başını dolamadan 1 2 3 4 5 6 yine böyle sıkıştırıyorum. Bakın tekrar geriye dönüyorum arkadaşlar. Yine bu sıkıştırdığım yerden 2 3 4 5 6 aynı yerden 2 3 4 5 6 hepsini çekiyorum. Bakın 2 3 4 5 6. Bakın, hepsini topluyorum. Yine burada yarım gülümüz böyle yan yan doldurarak gidiyoruz arkadaşlar. 2 3 4 5 6.
2 3 4 5 6. Yine sıkıştırdık buraya. Bu ön tarafından böyle geçiyor arkadaşlar. Böyle örülüyor ön yüzünden. Arka yüzünden de sadece iki defa batarak çok basit, çok kolay arkadaşlar örmesi. Bakın çok şahane oldu. 2 3 4 5 6. Bakın sırayı bitirdik. Şimdi aynı yere tekrar batıyorum, tığımı doluyorum. Tekrar aynı yere iki tane batarak tekrardan şu topladığım yerlere batarak gidiyorum arkadaşlar. Bakın tersinden de tığımı doluyorum. Şu topladığım yerlerden arkadaşlar şuraya dolduruyorum arkadaşlar. Bakın şuraya topladığım yere şuraya batarak Aynı yere iki defa, bu defa tığımın başını dolayarak gidiyorum arkadaşlar. Tersinden. Arkadaşlar ben biraz ördüm. Bakın örneğimiz gayet çok güzel. Gerçekten örmesi o kadar zevkli ki. Bakın ne kayma oluyor ne böyle bir yanlışlık, bakın. Tersi de böyle. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir sıra daha isterseniz bir sıra daha gidelim. İyice anlaşılsın. Şimdi arkadaşlar bu sıranın başına geldiğimizde şu ön yüzünden 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Artık 3 zincirden sonra inmeye başlıyoruz. Hemen onun kenarından bir ilmek alıyoruz. 2. Zaten bir tane tığımız da vardı. 3, 4, 5, 6 tane alıyoruz böyle hepsini arkadaşlar, böyle topluyoruz. Kapatıyoruz arkadaşlar. Örneğimiz çok kolay. Şimdi tekrar onun dibinden bir tane alıyoruz. Tekrar onun yanından topladığımız yerden, hemen onun topladığımız yerin dibinden iki tane zincirden alıyoruz arkadaşlar. Toplamda 2, 4, 6 tane topluyoruz. Kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın çok kolay. 4, 5, 6 topluyoruz, kapatıyoruz. Bakın.
Bu örnekten her şey olur arkadaşlar. O kadar güzel ki. Her yerde değerlendirebiliriz. Örnek çok güzel. Ben çok beğenerek yaptım. Bakın. Her defasında ben de dolamaya çalışıyorum. Bakın. Burada sonlandırıyoruz. 5, 6. Topluyoruz, bitiriyoruz. Bakın sıramız bitti. Şimdi bir de tersinden yapalım arkadaşlar. Hemen olduğu yere iki tane batıyorum. Yine doluyorum. Karşı toplama yerine arkadaşlar. Yine şu 6 ilmek alıp topladığımız yerlere batıyoruz sürekli arkadaşlar. Aralara değil.
Bakın şu ortaya batıyoruz arkadaşlar, toplama yerine. Ters yüzünden belli oluyor zaten. İki defa batıyoruz. Bakın yaptım arkadaşlar. Örnek. Gerçekten örneğim çok güzel. Bakın yumuşacık oldu. Yani çocuk battaniyesi de olabilir bundan. Hırka olabilir kendimize, büyüklere, çocuklara da olabilir. Yani her şeye olabilir arkadaşlar. Örneğimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın arkası böyle. Ön tarafı böyle. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizinle tekrar başka bir videoda buluşmak dileğiyle size Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.